Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de mezarlık destesiyle üçüncü Usta Ligi'ne çıkmaya çalışacağız. Ve bu yeni gelen güncellemeyi falan konuşacağız biraz. Bu küçük prens galiba gizli bir şekilde buff almış çünkü bayağı bir güçlü. Ben de buz büyücüsü kullanıyordum ama şeyden sonra, güncellemeden sonra tekrar şeye döndüm, küçük prens'e döndüm. Yani on iki seviye olsa bile bu şekilde kalırsa yani buz büyücüsünden güçlü diyebiliriz. Aşırı derecede güçlü olmuş çünkü gene. Mesela taramalı moda geçti ya şimdi. Az sonra izleyin. Bir tane sıktıktan sonra taramalı moda geçiyor gördüğünüz gibi. Normal ciddi yürüdükten sonra baksanıza nasıl sıkıyor. Çok hızlı sıkıyor. Yani bayağı bir güçlü. Burada bir, bir mezarlık atabiliriz bu arada. Ki büyük ihtimalle burada maç bitti. Burası olmasına imkan yok. Evet. Kolaydı yani en azından. Hmm, bu kolayda tabii ki de çok fazla zorlanmamız zor biraz. Cehennem ejderi hatta ama bunlar rakibin son çırpınışları. Tomro da attı. O kuleye giderse kasırgayla çekmeye çalışacağım. Diğer güncellemeleri de anlatacağım bu arada. Ne olmuş ne bitmiş falan. Arkadan şövalye atalım. Rakip maçı buradan büyük ihtimalle çeviremez. Ana kulemizi de açacağız. Açtık mı? Açtık, güzel. Siz isterseniz bir sonraki maça geçelim. Ben bu maçı buradan vermem. Evet arkadaşlar, o maçı yendim. Şimdi Alexis, şu güncellemeye konuşuyorduk. Şu küçük prens bayağı bir güçlenmiş. Buz, buz şeyinin, buz ruhunun şeyi devrim, e, evrim sayısı ikiye düşmüş, döngü sayısı. Sonra şey, o evrimli okçuların menzili azalmış. Yani bence mantıklı bir güncelleme. Bir de bu kule seviye, bu kulenin üstündeki prensesler var ya, onlar ileriki zamanda böyle bomba şeyi falan, bombacı falan gelebilirmiş. Onları duydum ben bir yerden. Ama tabi onların hasarları değişmiyorsa yani çok oyun bir sıkıntıya girmez ama onların hasarları değişiyorsa onlar bayağı bir sıkıntıya girer. Tam bir e, para oyunu olur yani. Parayı basan oynar. O Valkür inşallah bu çok, çok güzel arkaya gitti. Yani öyle bir şey yapacaklarını pek sanmıyorum. Hasarları değişmez büyük ihtimalle. Ya kolay bir şekilde alınabilir şekilde yaparlar ya da öyle normal aynı hasarlarda vururlar.
Ya bu arada bir de Dev Goblin'den güncelleme şey gelmiş. Çok mutlu oldum bu arada. En çok ona mutlu oldum. Dev Goblin'in e, atış hızı yavaşlamış. Bu, bu arada bayağı bir hasar yedik ama buradan çeviririz, sorun değil. Çünkü adam antiyiz. İksirimiz yokken şey yaptı, yakaladı. O da vursun, biz arkadan çıkarız birazdan. Dev Goblin'in şey saldırı şeyi vurma hızı yavaşlamış. Bu arada dün video atamadım. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Normalde bu videoyu dün atacaktım. Ama bir yandan iyi oldu. En azından güncellemeyle birlikte araya şey yapmış olduk. Güzel oldu. Bu arada arkadan sesi geliyorsa gene kusura bakmayın. Bunu halletmeye çalışacağım ama maalesef şu an ev dolu. Nami'de mezarlık attım. Çok güzel. O kuleyi alır mıyız? Aldık. Yani dediğim gibi bravo dedi. Teşekkürler. Birinci gelecek, bir de fişekçi gelebilir, o yüzden tahmini ama şey yapmadı. Güzel bir kasırga. O arkadaki vatan haini çok güzel öldü. Fişekçi öldüyse kazandık demektir. Ve küçük prens atalım çünkü şey dönmüş olabilir, birincisi dönmüş olabilir. Ki dönmemiştir büyük ihtimalle. Güzel, bu maçı da aldık. Aslında büyüsüz bir şekilde binici oynanmaz bence. Yani nasıl mantıksız yapmış. Deprem yerine ne cadı almış herhalde bu deste. Deprem vardı çünkü. Neyse hemen diğer maçımıza geçelim biz. Yani siz bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel mi oyun böyle ileriki zamanlarda baya böyle evrimler falan gelecek ya, rakip niye emoji atıyor? Eyvah, elimize şey gelmedi. Neyse, sağlık olsun. İleriki zamanlarda böyle üç dört tane evrim birlikte gelecek ya. O konuda ne düşünüyorsunuz? Oyun böyle bayağı bir para manyağı mı olacak? Yoksa böyle daha iyi bir hal mi alacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz, yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Konuşamadım. Rakipte bu arada ayna da varmış. Koç birincisini aynalarsa bizim için biraz sıkıntı çıkabilir. O şey mi oldu? Kıvılcım mı?
Kıvılcım ne alaka? Hep o buz büyücüsünün yüzünden. Ay. Hep o büyücü yüzünden. Gitti. Sonunda varıyla boşa atmışım gibi. Gitti küçük prense vurdu ve koç binicisi. Tüh, biraz daha yakından atmalıydım. Bir de varil atmam gerekecek. Yani benim bildiğime göre koç binicisini mezar dışarıda savunuyorsanız eğer yakından atmalısınız ki böyle iki üç vuruşta falan indirdiği zaman hem iskeletler yardım ediyor hem de kulenin yardımıyla birlikte alabiliyorsunuz. Yani şarjlanmayacak kadar yakından koymanız gerekiyor. Ben orada birazcık hata yaptım ama bir de mega şövalye. Yani burada ne kadar mantıklı bir deste düşünüyoruz ki zaten. Bir de varil atalım, oraya güzel savunuruz. Oraya bir kıvılcım atarsa direkt basarım mezarlığı. Attı, o yüzden bastım mezarlığı. Kulesini büyük ihtimal alabiliriz. Bir de elit barbar. Gerçi iki x'e gittiğimiz için iksiri doldu. Gene iyi vurduk. Bir zehir atalım. O arkadaki kıvılcımı ölsün. Bir de elit barbarlara birazcık hasar yesin. Gene yanlış attım onu bu arada. Ama gene vurmayacak. Özellik keşke basmasaymışız. Yo, iyi ki basmışız. Çok güzel. Hemen bir de mezarlık atalım oraya. Şansa bir özellik bastım. Ve kuleyi almış olabiliriz. Çok çoğal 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 çoğal. Evet. O kadar emoji atmak kolay kankam. Bir de biraz da becerin olsa. Böyle saçma sapan bir deste oynamazsın. Evet, şimdi kudurabilirsin. Enayi. Enayi kupası da böyle bir daha tatlı oluyor. Niyeyse ben bilmiyorum. Daha bir tatlı geliyor bana. Buna böyle bir bağırttık biraz. Neyse. Her neyse. Evet, üçüncü Usta Ligi'ne çıktık. Bir sonrakinde şampiyona çıkacağız. Şampiyona çıkacağız herhalde. Evet. Ama on dört seviye kartlarımızın olması gerekiyor. O, o mezarlığı yapacağım da şeyde. Şuradaki efsane bir kitabını bir de evrimi de almaya çalışacağım ama on evrimi büyük ihtimalle sonlara doğru alırız biraz daha. Her neyse, güzel videoydu bence. Su sandığımızı da açalım. Bir efsane bir çıkarayım size hemen. Geldi mi gelmedi. Her neyse arkadaşlar, beni beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.